Evet kahve severler, sizin için değişik bir Türk kahvesi tarifi vereceğim. Bunun için bir parça bitter çikolata, bir fincan su. Tabii ben tek kişilik yapıyorum. Siz ne kadar arzu ederseniz. Ocağın altını yakıyorum. Önce biraz çikolatanın erimesini bekliyorum. Ondan sonra bir tatlı kaşığı kahve atıyorum. Ve karıştırıyoruz. Çikolata iyice erisin diye. Sonra iyice köpürdükten sonra fincanımıza boşaltıyoruz.